Arkadaşlar, Müslüm Baba'yı maalesef kaybettik. Ailesinin, dostlarının, tüm sevenlerinin, Türkiye'nin, hepimizin başı sağ olsun. Zor bir süreçti. Bu sabahleyin tansiyonu düştü. Kalp durması gelişti. Yapılan müdahalelere rağmen maalesef sabah saatlerinde kaybettik. Muhterem Hanım'a başsağlığı dileklerimizi iletmek için kendisini bekledik. Ona başsağlığı dileği ilettikten sonra da size bu açıklamayı yapıyoruz. Bu uzun süreci birlikte yaşadık. Söyleyecek bir şey yok. Allah sevenlerine sabır versin ve hepimizin başı sağ olsun. Onunla ilgili açıklama yapılacaktır.
Efendim tam saat nedir acaba saat olarak?
Sabah saat 8.30 gibi problemler başladı. Tansiyon düşmesi ve müdahaleler başladı. Yaklaşık bir saat kadar önce de kaybettik maalesef. Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Tamam.